Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Craftsman Hayatta Kalmanın 15. bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün sizinle birlikte arkadaşlar elmasım var arkadaşlar. Yani bugün büyü masasından büyü basacağız. İşte o yedek zırhlarımı şey yapacağım. İşte bu yedek setlerimi şey yapacağım arkadaşlar. Neydi lan? Unuttum. Neyse arkadaşlar yapınca ben niye konuşamıyorum lan? Neyse yapınca görürsünüz arkadaşlar. Bu iskelet da hep kalıyor ha burada. Tamam lan. He? Bu yemek de yemiyor bilmiyorum valla. Bunun kaç tane var? 10. Tamam bakayım, bırak beni. Bakınca niye beni alıyor? Allah ne oluyor? Bırak beni lan, bırak. Şurayı da bir ara düzeltmemiz lazım ya. Yanında toprağım var mı? Evet. Bu kadar. Yani. Neyse. Şunu hemen. Akşam ulan yağmur mu yağdı? Neyse. Akşam oluyor. Okey bir dakika. Şu ses bir gitsin. Ay. Ay tamam. Şimdi arkadaşlar ben burayı boşuna mı yaptım ne? Böyle sandık kalıyor. Aa burada altın elma var. Bak burada lav kovası var. Burada şeylerimizi koyalım. Başka bir şey kalmasın. Sonra ben doldururum burayı zaten. Şöyle tamam. Şöyle bir uyuyalım arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada videoların kalitesi kötü olabilir. O yüzden kalitesini yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ama biraz kalitesi kötü onun için özür dilerim. Şimdi arkadaşlar şu elmaslarımızı alalım. Elmas var mı? Yoksa sıkıntı var. Bakın arkadaşlar bunlar da burada boşuna kalıyor var ya. Neyse şöyle 30 tane elmasımızı alalım. Şimdi arkadaşlar o gizli yerimize gidelim bir. Gizli yer. Şuradaydı en son. Evet. Şurada gizli yerimiz var. Şuradan böyle geçebiliyoruz. Şimdi burada zırhımız tamam. Gördüğünüz gibi. Evet çok iyi bu arada. Çok iyi zırhımız da var ama şu tüy düşüsü çıksaydı. Bak burada da bayağı bir kazma var arkadaşlar. Ben yanlışlıkla şeyi bıraktım.
Burada Smiles var. Burada Smiles. Burada işte. Aynı. Şimdi arkadaşlar buraya şey koyacağız. Neyimizi koyalım lan buraya. Heh, kürek. Kürek yapacağız. Koyacağız buraya. Benim crafting table'ım var. Crafting table'ı koy. Bir tane kürek. Yanına bir tane çapa. Çapa işe yaramayacak ama olsun. Yani. Şimdi biz buna büyü basalım. Bir. Şunu bir büyü basalım. Burada bayağı bir açım ya. Şöyle ekmek yiyeyim ben. Canım da az. Şöyle tamamdır. Şöyle kalsın. Bu arada bayağı, bayağı da yemeğimiz var. 4 gün. Oha, ucunda kaldım. Bayağı da yemeğimiz var yukarıda. Ya onlar da 100 güne yeter. Şimdi şuna büyü basalım bir. Unutuyorum ya. Şöyle ay lapis de lazım. Lapis var mı? Ne var? 27 tane var yeter. Bu büyü masası da hiç iyi vermiyor. Bu nedir? Well ranking. Tamam, bir şunu basalım. Tamam, bastık. Benim bayağı bir fazla yapmam lazım aslında ya. Şuna çok güzel şeyler gelse aslında bayağı iyi olur da. Bir tane kürek yapalım. Bir tane daha. Bir tane de balta yapalım. Yani elmaslar boşa gidiyor ama olsun arkadaşlar. Şimdi şuraya lapisleri koyalım. Koy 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 koy. 13 tane, hatta 14 tane kalsın. Şu ilk önce küreye basıyorum. Burada unbreaking. Oho. Hep böyle aynı büyüler çıkıyor ya. Şunu alalım. Ya. Güzeldir. Şuna bir bakalım. Burada bu olsun. Tamam. Hep aynı büyüler çıkıyor ya. Bu nedir arkadaş? Ya hep aynı büyüler çıkarsa kötü olur. Bizim de anvilimiz var ya. Örsümüz var. Oradan aslında basabiliriz. Ama kitabım yok. O biraz sıkıntı. Ben şunları alıp yeniden dizeceğim artık. Ben şunu alıp yine dizeyim. Şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle. Böyle böyle böyle. Bayağı da var yani. Arkadaşlar şu sus. Ama sus, ne diyorsun? Şunu yanlış koymuşuz arkadaşlar. Şu küreği koyalım. Bir de şunu koyalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bunları yapıyoruz da hep aynı büyüler çıkıyor. Yani biraz sıkıntı oluyor. Yani bilmiyorum yani. Sadece en iyi ayakkabım ya. Yani yanındaki. Oh, tek attık, tamam. Ama sadece deri çıktı. Yuh. Neyse. Şöyle bir tarlaları toplayalım arkadaşlar. Ben hemen toplayıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Topladım. Ama burada T harfi var. Şunu yapalım. T olsun. Tamam, T kalsın. Allah, şunu kıralım. Tamam. Şunu kalsın. Şimdi. Bakın arkadaşlar, bu kuyuda da ben biraz kazmıştım aslında. Neyse, çok girmeyelim. Bunlar mı? Oh, lan beni içine çekiyor. Beni içine çekiyor. Evet. Yani çok değişik ya. Buralar hep kırdım. Lan lan lan, boğuluyorum, boğuluyorum. Tamam, boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum. Tamam, abartmaya gerek yok. Abartmaya. Tamam. Şimdi arkadaşlar ya şu evler aslında bak. Yani sunucuda fazla kişi olsa böyle biliyorsunuz en az 5 kişi bağlanabiliyor arkadaşlar. Yani burada da böyle kaldılar. Ben buraya hep koyacağım dedim de. Yani kaldılar. Buralar da satılık olsun bence arkadaşlar. Satılık olursa daha iyi. Aslında hiç kimse yok öyle ya. Yani keyif olsun diye. Bunu atlayınca atlayalım. Hoppa. Yok yok. Çok az canım gitti de neyse. Ya şimdi arkadaşlar madene inelim bir. İnşallah lava düşmeyiz arkadaşlar. Ben burada altından kaldım. Biliyorsunuz ki bir tane hardcore'da arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oha demir çıktı. Oha oha oha. Şans eseri. Yani güzel ya, demir çıktı, güzeldi. İnşallah lav çıkmaz. Biliyorsunuz o hardcore'da 3. bölümde nasıl öldük biliyorsunuz arkadaşlar. Altımızdan full kazdık. Lav çıktı ve öldük. Evet. Buydu. Şöyle kazmaya devam edelim. Şu an çok korkuyorum lava düşeceğim diye. Tik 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 tak tak.
Ben lan katman kayasına kadar geldik. Oh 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 oh. Katman kayası, katman kayası. Oha, katman kayasına kadar geldik aslında. Neyse. Neyse. Buradan biraz bir çıkalım. Bir çıkalım şuradan biraz. Çık çık çık. Aha demir demir demir. Dur. Ben bunu görmedim. Onun madende, yani madende değiliz. Çok fazla demir çıkıyor arkadaşlar. Oh, çok fazla. Tamam neyse, 14 tane demir bulduk. Sonra madene devam edeceğiz. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Ben çıkıp hemen geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, çıktım, şu an uyuyorum. Akşam olmuş. Ay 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 ay. Ay biraz eksi. Hayır hayır hayır. Spawn point gitti lan. Ana. Ölürsek var ya biz başka yerde doğuruz. Yani doğarız. Bunlar da boyu iyi ya. Benim kaskımdan bile çok iyiler. Bu efsaneler bunlardan. Bunlar, iskelet atlardan çıkmıştı. İskelet atlardan. İşte iskeletler üstünde falan filan vardı. Şimdi arkadaşlar biz madene gideceğiz. Şu an 14 tane demir buldum. Ve hala işimize yaramaz bu. Yani bilmiyorum, maden yok mu lan burada? Hiç. Burayı da bayağı bir düzeltmemiz lazım ha. Tamam. Maden bulmamız lazım derken ben ne? Yok yok, şey değilmiş. Ya. Şurayı da kırmışım ben. Neyse. Ben önemli şeyleri buraya saklıyorum arkadaşlar bu arada. Aslında biliyorsunuz galiba. Evet biliyorsunuz. Buradan altımızdan kazıyorum. Yani ne olacağını siz de biliyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Şöyle altımızdan kazalım. Yani inşallah madene düşeriz. Ama ölmezsek bu 27. Yani ölürsek bu 27 level gider. Biliyorsunuz video başında 31 levellik. Yine katman kayasına kadar inmeyelim. Şöyle biraz buralardan kazalım. Ama biz hiç maden bulamazsak ne olacak lan? Neyse şuradan bir kazalım. Unbreaking. Kazmamız hem iyi hem kötü. Bu ne ya? Yani biraz kazmamız hızlı kazsa aslında. Demir mi çıktı lan? Demir mi çıktı? Yo. Oğlum ya. Aha ya bak. Yine mi? Yine mi? Ama böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Neyse. Şuradan bir çıkalım. Yeter ama. Artık niye katman kayasını hep yapıyoruz? Oğlum, maden yok mu hiç? Yani gerçekten olması lazım maden. Şu an hiç lazım değil maden. Şu an çok lazım. Hala sabah. Akşam oldu sandım ya. Şöyle bir çıkalım. Ya bu ne ya? Hep çıkması çok uzun oluyor. Allah taş. Bu şöyle zıplama desteği olsa. Hadi çık. Şöyle şöyle tamam. Şuradan da biraz toprak kazalım. Şöyle kazalım kazalım kazalım. Maden hiç yok mu? Şimdi madene düştü, işimiz bulunmuyor. Şu üstten mi kazalım? Yok yok. Buradan bir kazalım yeter artık. Artık maden çık. Bu son madene gidişim. Maden de bulamıyorum. Alttan kazıyorum. Yani biraz sıkıntı ya. Maden çıkmıyor. Bir sürü maden bulmuştum ben aslında. Ah, toprak. Oğlum toprak çıkıyor sonra şey oluyor. Neyse. Kaz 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 kaz. Katman kayasına kadar gitmeyelim. Şimdi yani şaka zamanı mı? Kazma gidiyor, dur. Yeter ama. Çıkmayın. Ya dur, buraya koymayalım. Şuraya. Aha demir. Çok güzel. Çok çok iyi. Yani demir de ne işimize yarayacak? Aslında yarayabilir ya. Şimdi bir geriye dönelim. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yani biraz sıkıcı video oldu arkadaşlar ama olsun yine de. Yani arkadaşlar siz de her zaman abone, like ve bildirim bunları yaparsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Bunları video başında söylemem lazım ama şimdi söylüyorum. Arkadaşlar yani umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince bir şey yapıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.